Merhaba arkadaşlar, bir özel eğitim etkinlik videosunda daha sizlerle beraberiz. Bu videomuzda otizmli çocuklar için çok önemli olan ifadeleri işleyeceğiz, yüz ifadelerini. Biliyorsunuz ki otizmli çocuklarda bu tür duygu durumlarını anlamaları çok zor karşısındaki kişinin. Karşısındaki kişinin üzgün mü, sevinçli mi, mutlu mu, sinirli mi olduğunu anlayamıyor, algılayamıyor. Jest ve mimiklerimizden de hiçbir şey anlayamıyor. Onu işlemleyemiyor. Yani ona göre tepki veremiyor bize. Ama bu çocuğumuzun ileride sosyalleşmesi için, bir grupta arkadaşlık kurabilmesi için, karşısındaki arkadaşının duygularını anlayıp ona göre davranabilmesi için, kendini ifade edebilmesi için bu duyguların, yüz ifadelerinin çok önemli yeri var hayatında. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Evde bol bol böyle etkinliklerle çocuğumuzla yüz ifadeleri ve duygu durumu hakkında çalışmalar yapıyoruz. Dediğim gibi böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Mesela böyle işte ifadeler çizip üzgün, mutlu, sevinçli, yorgun, uykusu gelmiş, işte bir sürü duygu durumu var. Bunları çocuğunuzdan buraya koyup söylemesini isteyebilirsiniz. Mesela mutlu, sevinçli, uykusu gelmiş gibi hepsini, mesela kızgın, sinirli, böyle koyup siz çocuğunuzdan işte bunun hangi duyguyu ifade ettiğini kendi yüzünüzde de ayna karşısına geçerek çocuğunuzla pratik yapıp orada birebir çalışabilirsiniz. En etkili yöntem o zaten. Ayna karşısına geçip orada çocuğunuzla beraber birebir işte üzgün şekli yüzünüze verip üzgün olduğunuzu gösterip ağlamaklı, sevinçli, mutlu. Aynısını çocuğunuzdan da beraber yapmasını isteyebilirsiniz. Mesela mutlu, sevinçli, şaşkın, kızgın, umutsuz, üzgün. Böyle ifadeleri çocuğunuza dediğim gibi ayna karşısına geçerek bol bol pratik yapıp ona öğretebilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka bir etkinlik videosunda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.